Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Kimyanın temel kanunlarının ikincisindeyiz. Sabit oranlar kanunu Joseph Proust tarafından ileri sürülmüştür. Bu ismi bir yere not alalım. Kim tarafından keşfedilmiş? Joseph Proust tarafından. Peki kanun ne diyor? Sabit oranlar kanununa göre bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında değişmeyen sabit bir oran vardır. Buna elementlerin kütlece birleşme oranları denir. Bir bileşiği oluşturan elementler sabit kütle oranlarında birleşir. Örneğin kalsiyum oksit bileşiği. Kalsiyum oksit bileşiği oluşurken oksijen ve kalsiyum elementleri kütlece beş bölü iki oranında birleşir diyor. Yani beş gram kalsiyumdan alıyorsan iki gram da oksijenden alırsın. Toplamda yedi gram bileşik oluşturursun. Bu oran hiçbir zaman değişmez diyor Joseph Proust. Şimdi bunu biraz daha açalım. Elimde elli altı gram kalsiyum oksit olsun. Az önce oranı vermiştik. Demiştik ki kalsiyum ve oksijen bir araya gelip kalsiyum oksit oluşturmak istiyorsa beş gram kalsiyumdan iki gram oksijenden toplamda yedi gram kalsiyum oksit oluşur. Ve bu aradaki hani kalsiyumun oksijen oranı beş bölü iki hiçbir zaman değişmez diyoruz. Eğer elli altı gram kalsiyum oksit elde edeceksen yediden elli altıya kaç kat artmış? sekiz kat artmış. ikiyi de sekiz katı artıracaksın. Tamam mı? on altı gram oksijen harcarsın. Kalsiyumu da sekiz katı artıracaksın. beşi sekizle çarparsan kırk gram kalsiyum harcarsın. E oranın ne oldu? kırk bölü on altıdan yine beş bölü iki. Gördün mü? Olay bu işte. Veya yirmi sekiz gram C O oluşturacaksın. yediden yirmi sekize kaç kat artış var? dört kat artış var. ikiden de o zaman dört kat artıracaksın. iki kere dört sekiz gram oksijen girer. beş kere dört yirmi gram kalsiyum girer. Toplamda yirmi sekiz gram kalsiyum oksitin oluşur. yirmi gram kalsiyum sekiz gram oksijenden oranın yine beş bölü iki. Oran hiçbir zaman değişmedi. Tamam arkadaşlar. İşte sabit oranlar kanunu bu. Grafikte inceleyecek olursak iki gram oksijenden giriyorsa beş gram kalsiyumdan giriyor. Oksijenin miktarını iki katına çıkartırsan kalsiyumu da ikiye çıkarmak zorundasın. Oksijeni dört katına çıkartırsan kalsiyumu da dört katına çıkartırsın. Tamam mı? Bunu da böyle grafikte görebiliriz. Doğru bir orantı söz konusu. Bileşikle kalsiyumun grafiğini inceleyelim.
beş gram kalsiyumdan iki gram da oksijenden girince yedi gram bileşik oluşuyordu. Yani senin beş gram kalsiyumun varsa yedi gram bileşiğin var. Bak burası bileşik, oksijen değil. Eğer kalsiyumun kütlesini ikiye çıkartırsan, iki katına çıkartırsan on yaparsan bileşiğin kütlesini de iki katına çıkartırsın. yedi kere iki on dört. dört katına çıkartırsan kalsiyumun miktarını bileşiğin kütlesini de dört katına çıkartırsın. yirmi sekiz olmuş olur. Oran hep beş bölü iki kalır. İşte buna sabit oranlar kanunu diyoruz. Peki sabit oranlar kanunu Joseph Proust nasıl bulmuş? Onu da inceleyelim. Fransız kimyacı Proust hep aynı miktarda bakırı sülfürik asitte çözüp sonra da kalsiyum, sodyum karbonat ile etkileştirdiğinde daima aynı kütlede ürün elde etmiştir. Proust bu deneyler sonucunda elementler ancak belirli kütle oranlarında birleşerek aynı bileşiği oluşturabilir sonucuna varmıştır. Tamam mı? Yani e, Proust ne yapmış? Sülfürik asitte sodyum karbonatı etkileştirerek e, bir tepkime yapmış ve bunun sonucunda sabit oranlar kanununa ulaşmış. Arkadaşlar konu anlatımımız aslında bu kadar. Şimdi ise soru çözümüne geçeceğiz. Soru çözümünü de detaylandıracağız. Ben bu e, dersi, yani sabit oranlar kanunu normalde sınıfta bir saatte bitiririm. Ancak burada üç videoda anlatacağım. Soru tiplerini ayrı ayrı göstermek istiyorum. Çünkü burası biraz karışık gibi gelse de çok fazla soru çözünce, bütün soru tiplerini görünce oturuyor. Bütün soru tiplerini göstermek için üç videoya böleceğim. Buradaki soru çözümlerini lütfen izle. İzlemeden ben bu konuyu anladım deyip geçme. Gel şimdi örnek on bire. Yukarıda verilen maddelerden hangileri için sabit oranlar yasası uygulanabilir? Şimdi sabit oranlar yasasını bileşik oluştururken uyguluyoruz, öyle değil mi? Evet. Karışımlarda kullanabilir miyiz? Hayır. Kolonya bir karışım. O zaman bunda sabit oranlar kanunu olmaz. Amonyak N H üç bir bileşik. Sabit oranlar olur. Bronz bir alaşım. Alaşımlar da bir karışımdır. Karışım olduğundan dolayı sabit oran gözlenmez. E, su H iki O bir bileşik, sabit oran söz konusudur. iki ve dörtte sabit oran vardır diyoruz. Cevabımızı D olarak işaretliyoruz. Örnek on iki. yirmi beş gram kalsiyum ve yirmi gram kükürt elementlerinin tamamen birleşmesiyle kalsiyum sülfür yani C A S bileşiği oluşmaktadır. Buna göre C A S bileşiğindeki elementlerin kütlece birleşme oranı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar her zaman tepkimeye yazacaksınız. C ile S tepkimeye giriyor ve C A S'ı oluşturuyor. Tamam mı? yirmi beş gram kalsiyumdan giriyormuş. yirmi gram da kükürtten giriyormuş. Toplamda kaç gram bileşim oluşur? Kütlenin korunumu kanununa göre sol taraftakilerin kütlesi sağ taraftakilere eşit olması lazım. kırk beş gram C A S elde edersin. Tamam mı? Birleşme oranını soruyor. M'in kütle, yani kalsiyumun kütlesinin kükürde, kükürdün kütlesinin oranı tamamı bitmiş. E, kalsiyumdan yirmi beş gram harcadın. E, kükürtten de yirmi gram harcadın. beşe böl.
beş, beşe böl dört. Oranımız beş bölü dört. C seçeneği. Geçiyoruz bu soruyu da. Örnek on üç. Magnezyum ile oksijen elementleri magnezyum oksit M G O bileşini oluşturmak üzere iki bölü üç oranında birleşiyor diyor. Buna göre sekiz gram oksijen ile kaç gram magnezyum birleşir? Tepkimeyi yazıyorsun. Magnezyumla oksijen tepkimeye giriyor ve M G O'yu oluşturuyor. Tamam mı? Bak. üç gram magnezyumdan giriyorsa iki gram da oksijenden girmiş. Niye? Çünkü kütlelerin oranı o. Yazıyorum üç gram magnezyumdan iki gram da oksijenden. E solda kaç gram madde oldu? beş gram oldu. Kütlenin korunumu kanununa göre soldaki maddelerin kütlesi sağa eşit olması lazım. E beş gram da bundan elde edersin. Tamam mı? sekiz gram oksijen ile diyor. sekiz gram oksijen. Oksijen miktarını ikiden sekize kaç kat artırdın? dört kat artırdın. Oksijen miktarını kaç kat artırıyorsan hepsini o kat artırırsın. Çünkü oran hiçbir zaman değişmiyor. Hep oranımızın üç bölü iki olması lazım. sekiz neyi sekize bölersek üç bölü iki yapar? Bunun dört katı yani on iki gramı. on iki bölü sekiz ne yaptı? Yine üç bölü iki yaptı. Ee, demek ki on iki gram magnezyum harcıyormuşum. Cevabımız D seçeneği. Bileşiğin kütlesini sorsaydı dört katı e, yirmi gram magnezyum oksit elde etmiş olacaktık. on iki artı sekizden de zaten yirmi buluyoruz. Örnek on dört. Demir ve kükürt elementlerinden oluşan F E S bileşiğinde kütlece birleşme oranı yedi bölü dörttür. Yani yedi gram demirden tepkimeye giren madde varsa dört gram da e, sülfür, e, kükürtten tepkimeye giriyormuş. Buna göre diyor yirmi sekiz gram demir elementiyle en fazla kaç gram demir iki sülfür, sülfür yani F E S bileşiği elde edilebilir. Yaz yine tepkimeni. F ile S tepkimeye giriyor ve F S'i oluşturuyor. Tamam mı? Şimdi oran ne? yedi gram bundan giriyorsa dört gram da bundan giriyor. Sol tarafta toplam yedi artı dörtten on bir gram madde var. Sağ tarafta da on bir gram madde olmak zorunda değil mi? Kütlenin korunumu kanunu. yirmi sekiz gram demirle diyor. Demiri yirmi sekiz yaptın. Kaç kat artırdın? yediden yirmi sekize dört kat artırdın. O zaman hepsini dört kat artırıyorsun. dört ile çarp on altı gram kükürt kullanırsın. dört ile çarp kırk dört gram F S elde edersin. En fazla kaç gram F S elde edebilirmişiz? kırk dört gram. Tamam mı? Olay bu. Geçelim örnek on beşe. X ve Y elementlerinin oluşturduğu bir bileşikte X'in kütlesinin Bileşiğin kütlesinin oranı iki bölü yedidir. Bak altını çiziyorum. Şurası çok önemli bir nokta. Bileşiğin kütlesinin oranı diyor. Y'nin kütlesinin oranı demiyor. He, olay şu bak. Tepkimeye yazdın. X ile Y tepkimeye girmiş. X, Y gibi bir bileşik oluşturmuş. X'in kütlesi iki. Bileşiğin kütlesinin oranı yedi olabilmesi için bileşiğin kütlesinin de yedi olması lazım. Değil mi? Sağ taraftakilerin toplam kütlesi sol taraftakilerin toplam kütlesine eşit olması gerekiyor. Bu yüzden Y'de beş gram mıdır? Yani X ile Y'nin oranını sorsaydı iki bölü beş olacaktı. Buraya yıldızı koyduk. Soruyu devam ediyorum, okuyorum. Buna göre yirmi sekiz gram bileşik elde etmek için X ve Y'den kaçar gram almak zorundayız? Bak bileşiğin yirmi sekiz olacakmış. Kaç kat artırdın? dört kat. Her birini dört kat artır. dört kat artırırsan beşin dört katı yirmi. ikinin dört katı sekiz. sekiz gram X, yirmi gram da Y alırsın. Hep sabit oran. Oranı hep koruyoruz. Tamam mı? Şurada bileşiğin kütlesi ifadesini kaçırmaman gerekiyor. Kaçırırsan zaten soruyu bulamayacaktın. Örnek on altı. Aynı yine bileşiğin kütlesi diyor ama bu kez grafiğe dökmüş. Dikkat et buraya. X ve Y elementleri arasında oluşan X Y bileşiğinin kütlesi ile içerideki X'in kütlesi arasındaki ilişki aşağıda verilmiştir diyor. Hemen bak tepkimemi yazıyorum. X ile Y tepkimeye giriyor. Tamam mı? X Y'yi oluşturuyor. Bakıyorum. Kaç gram X alıyorum? üç gram. Aldım üç gram X'i. üç gram X alınca kaç gram bileşik oluşuyor? Bak bileşik. on dört. on dördü yazdım. E Y kaç yapar? on bir mi yapar? Tamam. Şimdi buna göre yargılanan hangileri doğrudur? X ve Y elementlerin kütlece birleşme oranı üç bölü on birdir. üç bölü on dört demiş. Yanlış. Bu on dört bileşiğin kütlesi. X ile bileşiğin kütlesi oranını sorsaydı üç bölü on dört olurdu. Dikkat et. İkinci öncül. yirmi iki gram Y ile en fazla yirmi sekiz gram X Y bileşiği elde edilir. Şimdi yirmi iki gram Y olabilmesi için ne yapması lazım? iki kat artması lazım. Bunu iki kat artırırsam bileşiği de iki kat artırırsın. yirmi sekiz elde edilir. Doğru. Üçüncü öncül yirmi bir gram X Y bileşiği elde etmek için yirmi bir gram yazalım şuraya. yirmi bir gram elde etmek için kaç kat artırdım? Ee, bir buçuk kat mı artırdım? Bunu da bir buçuk kat artıracağım. Şunu da bir buçuk kat artıracağım. Bir buçuk kat artırırsam dört buçuk yapar. Bunu da bir buçuk kat artırırsam on altı buçuk yapar. dört buçuğa on altı buçuk kullanılır demiş. Doğru. Cevabımız iki ve üç D seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar bakın bu güzel bir soru tipiydi. Şimdi bir de e, farklı soru tipleri var. Bu videoyu bence burada sonlandıralım. Diğer videoda ise öbür farklı soru tipi dediğimiz sayıca birleşme oranlarına bakalım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.